Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu dersimizde sizlerle sıfat-ı müşebbeheyi göreceğiz. Sıfat-ı müşebbeheyi vereceğimiz kelime ve cümle örnekleriyle daha iyi bir şekilde tanımaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, hatırlarsak kişilerin veya nesnelerin özelliklerini bizlere bildiren kelimelere sıfat diyoruz. Evet, sıfat-ı müşebbehe ise bir nevi ismi fail manasındadır. Evet, ancak ismi failler hudusi, sıfat-ı müşebbeheler ise subutidir. Yani ismi faillerde kişilerin veya nesnelerin özellikleri geçici olabilir iken sıfat-ı müşebbehede subutidir. Yani kalıcıdırlar. Örneğin küçük kardeş için sagirun kelimesi kullanılır. Yani küçük kardeş her zaman küçüktür manasında. Veya Ahmet'ü Kerimun dediğimiz zaman Ahmet'teki kerim yani cömertlik kalıcı olduğunu gösterir. Evet, ismi failler genellikle müteaddi fiilden, sıfat-ı müşebbeheler ise lazım fiillerden yapılır. Evet, şimdi birkaç vezine örneklerle anlatmaya çalışacağız. Evet, failun veznimiz arkadaşlar kerimun. Ne demek kerimun? Cömert olan, çokça cömert olan, yani cömertliği kalıcı olan. Cemilun, evet, güzelliği kalıcı olan. Cenab-ı Hakk'ın isimlerde bakın bu vezinden. Veya nazifun, evet, temizliği kalıcı olan, çok olan. Bir diğer veznimiz fa'lanu. Evet, bu vezin ise daha çok iç duyguları ifade eder. Evet, şeb'anu tok anlamında, açanu susamış anlamında, keslanu ise tembel anlamında. Evet, bir diğer veznimiz ef'elu vezni. Bu veznimiz ise daha çok renk, şekil ve kusur bildirir. Örneğin a'racu topal, esvedu siyah. Evet, renkleri bu vezinde söyleyebiliriz. Esvedu siyah, asvaru sarı, ebyadu beyaz gibi bütün renkleri bu vezinde söyleyebiliriz. Veya ebkemu dilsiz gibi manaları bulunmakta. Evet, burada örnek cümlelerimize geçiyoruz. Hazel veledü, bu çocuk cev'anu açtır. Evet, bu çocuk açtır. Diğer örneğimiz. Hazihil bintu, bu kız şeb'a toktur. Burada dikkat edersek şeb'a yani fa'len vezninin müennes halini burada görüyoruz. Evet, hazihil bintu, bu kız şeb'a toktur anlamında. Diğer örneğimiz hakibetu Ahmedi, Ahmet'in çantası sakiletun, ağırdır.
Evet. Veraku şecereti, ağacın yaprağı esvaru, sarıdır. Evet, ağacın yaprağı sarıdır. Diğer örneğimiz kalemut tilmizi, öğrencinin kalemi azraku. Evet, mavidir. Öğrencinin kalemi mavidir. Müdürül medreseti, okulun müdürü tavilun, uzun boyludur. Evet, burada ise üç örnek cümlemiz var. Şimdi beraber okuyoruz. Hazar racülü, bu adam kerimun, cömerttir. Evet, buradaki kerimun sıfatı adamda kalıcıdır. Seyyaratul muallimi, öğretmenin arabası beydau, beyazdır. Evet, burada gördüğünüz gibi rengimiz müennes olarak karşımıza çıkıyor. Son cümlemiz hazel amelü, bu iş sa'bun, bu iş zordur. Evet, buradaki veznimiz de fa'lun veznindedir sıfatımız. Değerli arkadaşlar, umarım kısa bir zaman zarfında sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoyu Arapçaya gönül vermiş olan kardeşlerimizle paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik Allah'a emanet olun.